Mükemmel bir gecedeyiz. Çok şıksınız. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili olarak?
Çok teşekkür ediyorum. Genç tasarımcılarla çalışıyorum artık.
Çok da...
Biraz.
Ha, buyurun.
<laughs> Merhaba.
Genç tasarımcılar efendim. Zaten genç olan işinizi daha da gençleştirmiş. Daha da ayrı bir enerji katmış sizlere.
Aman efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz neler yapıyorsunuz efendim? Peki onları soralım.
Köyde yaşıyorum biliyorsunuz.
Ev almışsınız oradan.
Evet, çok güzel gidiyor.
Yaptırmışsınız daha doğrusu.
Köy hayatı çok güzel. İşimi gücümü toparlamak için buraya geliyorum. İşte şimdi yeni bir dizi için anlaşma yaptık. Onun için buradaydım. Bu güzel geceye de katılayım dedim. Çünkü o kitapta, İkon kitabında ben de varım. O yüzden ben de burada olmak istedim sizlerle.
Projeden bahsedebiliyor musunuz? Bugün daha taze tabii ki de. Daha mürekkebi kurumamış imzanın ama bize bahsedebiliyor musunuz projeden?
Hangi projeden?
Diziden efendim imzaladınız.
Yani Hilal Saral yönetiyor. Başka bir şey söyleyemem şu an.
Söyleyeyim. Köy hayatı nasıl? Alışabildiniz mi? Mesela küçükbaş hayvancılık ya da tarımla uğraşıyor musunuz orada? Daha yeni yeni.
Tarımla uğraşıyorum, evet. Bizim köyde küçükbaş hayvancılık yok. Büyükbaş hayvancılık da yok. Tarım var daha çok. Onunla ilgileniyorum.
Ekmeler vesaire başladı.
Aynen. Çiçek ekiyoruz, ağaç ekiyoruz. Orada.
Sosyal medyada da bir yandan Enes Arıkan'la bir düello söz konusuydu. Neler söylemek istersiniz sosyal medyada?
Nerede? Ha, ta o zaman. Oo, çok eski o ya.
Bayağı oldu evet. İçeriklerinizi takip ediyoruz.
Ama yine olsa yine yaparız yani.
Yeni düellolar var mı ya da yeni çalışmalar var mı sosyal medyada özellikle?
Yok, şu anda artık diziye biraz ağırlık vereceğim.
Biz de merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. O zaman çok sağ olun.
İyi akşamlar.